O hasarı ben vurdum. Yalnız dostum. O hasarı ben vurdum. Lucian kafanı alırım kuma gömerim çocuk. Rahat dur. Sana geldiğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Doğru biliyorsun. <laughs> Ben buradan gideceğim çünkü. otuz bir kara hasat. Bence güzel. Selam T R Shaco temsilcisi sevenleri. Bugün yine sizlerle beraber Shaco'nun en deli dolu tonlarından biriyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki cenazeden, cenazemizden ötürü uzun bir süredir video gelmiyordu. Bir, bir, bir buçuk haftadır video gelmiyordu adam akıllı. Full stoktakileri falan attım geldikten sonra derken şimdi tekrardan elimde ne video kaldı ne bir şey dedim ve bugün itibariyle tekrar son gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki şu an düşük bir kitleye sahibim. Bu kitleyi yükseltmek için sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim ve iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bugün kara hasat girdim. Maç başlarken anlık karar verdim. Ya dedim ben neden dedim bir değişiklik denemiyorum gibisinden. Farklı bir build gireceğiz, farklı bir rün gireceğiz. Nasıl güzelinden çıtırından bir Shaco maçı olacak. Karşımıza Rammus çocuk var. Nefret ederim. Nefret etmem de ölmüyor birader. Yani onu görmezden gelip oyunuma devam edeceğim zaten. Derken ne ayak? Tamam. Uuu. Güzel. <laughs> Hemen şöyle bakacağım. Lan bir tane vuramadım ben. Ona nasıl vuramadım? Olmadı. Neyse sıkıntı yok. Güzel. Rammus'un sıçra gitti. Her şeye gitti. Çarpı marpı ne varsa attı çocuk. Bak bir varım bir yokum. Güzel değişik bir başlangıç oldu. Tamam üç olduk. Hemen Yasuo'ya bir gideceğim. Geliyorum oraya. Azıcık daha yaklaş adamım. Yasuo. Hasaki. Senden bir kara hasat alayım da ben artık. Ölmeyeyim değil mi? Tamam. Güzel. Bence de ölmeyeyim. <laughs> Bize kaldı kilde. Güzel güzel. Hoştur, çıtırdır. Severiz böyle oyunları. W E Q bir şeyler yapabiliyor musun? Evet, bu göt de beni görüyor burada zaten. <laughs> Ardından bir daha geleceğim. Ama sen ona artık bir hasar vur yani. Zed çok kötüsün birader. Bir hasar vur ki beni de ümitlendir yani. Anlatabiliyor muyum dostum? İyi, ben kara hasatımı aldım çıkarım kardeş. Zed sen büllüğünle oyna, bu saatten sonra yalnızsın adamım. Bir daha geliyorum lan. Dürt artık bir şeyler yap yani ona. Uuu.
Brı! Zed yeter oğlum, bir şey yap lan, bir şey yap. Güzel çocuk bak. <laughs> Canımı sıkma oğlum, bir şey yap artık salak. Solsa solsa. Hiççikler çıktı. Ramus çocuk nerede acaba? Ramus çocuk burada. Dönüş alıyor. Eğer beni çileden çıkartmazlarsa böyle güzel bir şekilde ilerlersek sıkıntı yok. Birazdan patır kütür tek atarız diye düşünüyorum ama sözünü de veremiyorum malum. Kara hasat girmişiz. Nasıl bir oyun çevireceğiz, hangi itemlerle gideceğiz bilmiyorum. Tamamen doğaçlama gidizdiğim için yapacak bir şey yok. Bakacağız. Dur bakalım, dur bakalım. Aleve bir totem lütfen, lütfen. Ejder'e bir totem atalım.
Sonra bana objektif oynamıyor shaco filan gibi laflar geliyor.
Kesemem. Güzel. Normalde takır takır alıp geçiyordum da yani galiba kara hasattan olsa gerek. <laughs> Şu an tek isteğim erken oyun sur vermemeleri. Erken oyun sur verince ne oluyor? Bizim video çıkmıyor, yalan oluyor, piç oluyor. Yeter hani sabahın saat kaç saat? Akşam dört şu an. Sabahın on ikisinden beri, on bir buçuğundan beri video deniyorum, çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Hop geliyorum oraya. Tahsildarım bitti. Bir bakalım hasar testi yapacağız şimdi. Yoğumu'ya abanacağım. Ardından elektrikli devir kılıcı alabilirim. Ya da Youmu'dan önce de elektrikli devir kılıcı çıkabilirim. Bilmiyorum, bakacağım. Hemen şuraya bakayım. Ejder'i hemen oynamayacağım. Bekleyeceğim. Hemen ümitsizliğe kapılıp sür vermelerini istemiyorum. dokuz üç bir skordayız şu an. Malum. Ee, güzel. <laughs> Ben ondan kara hasat alsam benim için kafi. Derken direkt kill aldık. Gel. Oho, oho. Olmaz ki ama böyle. Ama böyle olmaz ki. Yoğumu vakti dostum. Yoğumumu çıkacağım. Ondan sonra bir elektrikli yarak kılıcı çıkacağım. Ardından ebedi yapıştıracağım. Na, vuracağım ağızlarına. Bana buraya bir yardıma gelse birisi. Artık bir şeyler yapın. Yani artık yapın bir şeyler. Yemin ediyorum geri zekalı takım. Bir saattir oyalıyorum ha. Bir saattir oyalıyorum. Abartısız bir saattir tutuyorum ben bu eşekleri. Ben de sıçarım burada. Ne yapayım daha? Daha ne yapayım oraya ben? Kestik onu sanki biraz. Güzel. Aha sıçtık. Vallahi sıçtık. Güzel. Heimer'a kaldı. Hop benim on saniye kadar.
Çok güzel. Çok temiz oldu. Çok temiz oldu bu. <laughs> Böyle sakin sakin oynadığımız zaman, panik yapmadığımız zaman her şey yolunda gidiyor da işte. Hemen dönüş alıp yokumunun hiddetini bitireceğim. Ardından e, Dominik değil de elektrikli yarak kılıcı çıksak çok daha güzel olur sanki. Güzel, onu da kestiniz. Çok şükür, çok şükür, çok şükür bir boka yaradı bot. Ne yaptın sen şimdi? Kimse beni siklemiyor şu an oyunda. Ben tek başıma canımın istediği her yere giriyorum yani. Kulemi açıyorum ne güzel. Efendime söyleyeyim. Oradan gidip Rammus'u kesiyorum. Kimse beni <laughs> görmüyor yani. Kendi aralarından biriymiş gibi kabul ediyorlar. Yasuo da gelmiyor mesela. Bir görüş açtı gidiyor. Geliyorum oraya. Geldim. Güzel. Vur ona da. Daha ne olsun mesela yani. Daha ne olmasını istiyor ki bu takım? Daha ne gibi bir oyun çevirebiliriz biz buraya yani? Güzel abi işte, tertemiz. Hemen şuradan ben şuradan yer ney tez yürüyüş çizmeleri. yüzde yetmiş hız. Yok. yetmiş hareket hızı. Daha ne olsun? Alemin soytarısı oldum ya. Bunlara yaranamıyordum gitti birader, ne yapacaksın? <laughs> Geleceğim oraya, bakacağız. Bir şeyler yapacağız. Güzel. Onu da çıkardık. Bizim çocuk öldü ama keşke çıksaymış takıma ya. Vallahi billahi ya. Öyle bir şey yok. <laughs> Hasarımız artacak. Az kaldı. İnanıyorum. Halledeceğiz, yapacağız. Denedi bir şeyler aslan kardeşim. Ben de denerim. Tamam olsun. Ona ölmeyiz herhalde. Güzel, tertemiz. Kara Hasat Shaco'muz da bu şekilmiş. Demek ki daha böyle kibar bir oyun dönüyor sanki. Diğer hırçın şakolara göre daha kibar dönüyor. Beğendim mi? Beğendim. Sorun yok. Ben her türlü oynamaya çalışırım. Support itemiyle de oynarız. Sıkıntı yok. Mesela ebedi çıktıktan sonra affetmeyeceğim. Oynadığınız sürece oynarım dostum. Fight'ı benim başlatmamı bekletmeyin. Şuraya attım bir tane. Toparlak Niyazi yuvarlanıyor. Hey.
Güzel. Gel bakalım toparlak. Güzel. O hasarı ben vurdum. Yalnız dostum. O hasarı ben vurdum. Lucian. Kafanı alırım kuma gömerim çocuk. Rahat dur. Da bana ejdere kimse yardım etmeyecek mi derken geldi işte dostum ya. Şu midi açmış olmaları buraya kadar bizim için çok iyi biliyor musun? Şu an ben win almaya oynamıyorum çünkü. Tamamıyla full build olup sizlere göstermek istiyorum Kara Hasat'la nasıl olduğunu. O yüzden oyunu ne kadar uzarsa benim için o kadar iyidir. Ih, iyi onu da biz açtık. Ben onu tutarım. Ben onu çok güzel tutarım. Mesela. Anladın? Mesela. Dur dur. Mesela. Azıcık daha yaklaş Rammus. on dört üç bir şakoyum dostum. Şu ebediyi bir çıkayım. Ardından Dominik yapıştırayım. O zaman karşımda durana bilene helal olsun diyorum. Maşallah. Oo, buradan sıçtık sanki bir tık. Güzel. Ben buradan kimi tutarım ki? Ben buradan kimseyi tutamam bu arada. Bu ibne bana ulti atmaz değil mi? Güzel, atmadı. Avcı modumuz açılmıştır arkadaşlar. Avcı modumuz açık şu an. Sadece böyle free free toplayıp gideceğiz. Başka şansımız yok. Tamam. Güzel. Denedi. Öldü. Yani çok temiz oynamıyor muyuz bu arada? Çok temiz oynuyoruz ya. Aha, sıçtık burada sanki. Evet, sıçtık. Neyse, sıkıntı yok. <laughs> Kimseye kill yazılmadı. Güzeldi, sevdim ben bu maçı. Güzel, deniyorlar bir şeyler. Sana geldiğimi düşünüyorsan yanılıyorsun. Doğru biliyorsun. <laughs> Yalnız güzel oynuyoruz ha. Harbi çıtır oynuyoruz. Şu an yuvarlansana. Gel gel. <laughs> Mal oldular. Mal oldular. Artık uğraşmıyor benimle. Ama ben Vel'Koz'la uğraşacağım burada biraz. Güzel. Sıçtık mı? Kaçarız. Hop. Şuradan kaçarız. <laughs> Tavrımız da net, şakamız da yok. Gel bakayım Vel'Koz.
Tamam. Benim çocuk oradan kule açıyordu. Yasuo engelledi. Selam aleyküm. <laughs> Tamam tamam. Dominik çıktıktan sonra ona da vuracağız. Dominik çıkalım. Dominik'e kadar vakti var onun da. Oo. <laughs> Uğraşmıyorlar benimle. Üzerimde şu an yedi yüz gold var ve benimle uğraşmıyorlar. Cidden öyle yani. Yasuo yeter aslanım, gel. Yeter, çok uzattın. Bokunu çıkarma bazı şeylerin. Bende kalacaksın. <laughs> Öldüm. Güzel öldüm. Gerçekten saçma öldüm. Olsun, sıkıntı yok. Hemen Dominik şöyle bir çıkalım. Güle güle harca. Alemin soytarısı oldum be. Ben buradan gideceğim çünkü. Kaçarsak ne mutlu bize. Sıçtık lan. Vallahi güzel sıçtık orada. Sıçra atmasa bir düz vuruşa daha o da gidiyordu da. otuz bir kara hasat. Bence güzel. <laughs> Oyunu vereceğiz belki de. Ama sorun değil, ben sadece şu itemimi bitirmek istiyorum. Oha. Nereden gördün oğlum beni sen? Ne güzel gidiyordum ben kendi kendime. <laughs> Yoğumum yoktu da. Öldük mü lan? Öldük lan. Vallahi öldük lan. Ama orada ben çok güzel çaktım da orada güzel vurdum. Kim olduğunu da ayırt edemedim. Belki tek yemez düşüncesiyle de tipe bak, Vel'Koz'un zaten orada çarpılmış gidiyor. Beyza kadar koşar o da. <laughs> Tamam, tek atıyoruz ama yani biz de tek yemeyeceğimiz anlamına gelmiyor bu. Aha, oyun bitiyor lan. Oyun bitiyor lan. Geliyorum lan oraya. Oo, oyun bitiyor. Tamam. Sıra bende. Çarpım yok adamım. Çarpım yok. <sighs> Huu! Ah! Vel'Koz beni tekledi lan. O fight'ı verdiysek bitti galiba. Oo. Vallahi bitti maç. Maç bitti. G G. Arkadaşlar çok keyifli bir maçtı. Aşırı keyifli bir maçtı. Loss almak benim zoruma gücüme gitmez. Ama ben eğlendim mi eğlendim. Shaco main'im dostum. Win kimin sikindeki yani, kim sikler win'i. Neyse, güzel bir maçtı. Bu tarz videoların devamı için ne yapmanız gerektiğini unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.